Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kinder Joy Maşa ve Koca Ayı serisini açıyoruz. Ve ilk kim mor maşayı bulursa o kazanıyor. Ve mor maşayı bulamazsak öteki en güzel çıkan ortadakini açıyor. Ortadaki değil, sona kalan.
Allah'ım yarabbim, bir sus, bir sus, bir sus.
<laughs> Foto.
Arkadaşlar evet söyledi zaten söyleyeceğini. Hadi bakalım Foto. Bunun mor olanını arıyoruz.
<laughs> Anlattım ki her şeyi.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar bugün mor maşayı arıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Şeydeki gibi. Hadi 1 2 3 açalım.
İlk renk kapmaca. Aynen aynen.
Aa, yine aynı. O zaman bu kez ben mavi alayım.
Ben bundan. Tamam. Ben bunu açmak istiyorum. Tamam.
Arkadaşlar ne oldu öyle
Tamam yaptım.
söyleyemedim ya. Saldırdık resmen. Arkadaşlar biz mor maşayı arıyoruz. Evet kısacası bu yani. Biz mor maşayı arıyoruz.
Ben sarı olanı açıyorum.
Ben de mavi olanı açıyorum.
Turuncudaki mi? Ay ben turuncuyu mu açtım?
Turuncudaki bilemiyorum. Ben hemen açmak istiyorum.
Ben turuncuyu açıyorum, vazgeçtim.
Ben mi açayım?
Sen. Ben turuncuyu açıyorum.
Tıt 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 tıt.
Dur bekle.
Bakınız tamam.
Dıdıdıdıt.
Bu çıkmıştı. Bundan nefret ediyorum. Bu çıkmıştı. Bundan nefret ediyorum. Bu çıkmıştı. Bunu zaten çok seviyorum maşayı. Fakat bunun diğer mor renkli olanı çıkmadı.
Tamam bakmıyorum.
Aman tanrım ya.
Yine mi aynısı?
Hayır bakma.
Sen bir aralar masa demiştin.
Ya aynısı değil. Aynısı değil ama yani bu ne?
Biz koca ayıyı da bulamadık.
Koca ayı var.
Aa.
Hı hı.
Aa biz bu masa değil ki, yüzük. Anne bu yüzük.
Ne yüzük?
Masa dediğin şey yüzük. Şu mu diyor? Şu mu diyor?
Ha, onu diyorum.
O yüzük işte.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim ben. Öyle işte masa diyesim geldi. Masaya benzemiyor mu?
Masaya da benziyor aslında da.
Çıksa da görsek.
Maşa.
Maşa.
Ent. T.
Ya bu güzel, bu kötü değil ama yani bundan da çıkmıştı arkadaşlar ya.
I.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence güzel olan şeylerden içine çok az koyuyorlar. Bu kötü olan dandirik şeylerden de içini dolduruyorlar.
Nadir çıksın diye. En güzel herhalde her şeyde nadir çıkar ya.
İyi de kaç defa alacağım, açacağım ya.
Açacağız valla bulana.
Daha kaç defa daha.
Bulmak istiyorsun açacaksın.
Uf, bu saçma bir şey.
Sabrım varsa.
Arkadaşlar böyle bir kalp çıktı.
O ne ya?
Şöyle de bir şey.
O çok küçük.
Charm mı oluyor bunlar? Takabiliyorsunuz isterseniz çantanıza.
Çantalık. <laughs>
Evet şöyle. Ama tabii bunu kimse charm yapmaz.
Çantalık. <laughs> Çar mı deniyor?
Hı hı.
Ay neyse boş konuşmayayım.
Bunu kimse yapmaz arkadaşlar. Şöyle çilek modelli. Hatta arkasını göster.
Çilek mi?
Evet bak.
Kalp.
Çilek.
Kalp.
Bak bakınız. Çilek görmüyor musun?
Hani kalp.
Tamam, kalp de çilek modelli.
Nasıl ya?
Böyle çıkıntılı yapmışlar. Yani böyle bir şey arkadaşlar çıktı. Bana bu çıktı. Pelin sana ne çıkacak? Aç bakalım.
Aç demeden açtım ya.
Pelin'e ne çıkıyor bakalım.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Maşa çıksın lütfen, Pelin'e maşa çıksın. Lütfen Pelin'e maşa çıksın. Lütfen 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 Pelin'e maşa çıksın.
Açıyorum.
Lütfen Pelin'e maşa çıksın.
Açıyorum.
Aç. Lütfen lütfen lütfen.
Açıyorum.
Lütfen Pelin'e maşa çıksın. Görüyorsun değil mi? Sana dualar ediyorum. Lütfen Pelin'e maşa çıksın lütfen.
Keşke sarı olanı alsaymışım.
Çıkmadı mı? Gene mi çıkmadı? Gene çıkmamış arkadaşlar.
Beni sinirlendirmeyin. Bakma.
Daha kaç defa söyleyecektim?
Bakma.
Bakmıyorum ki zaten.
Bakma. Ha. Sarı olan da belki güzel bir şey çıkardım ben. Ay bakma. Ya bakıyorsun ya.
Baktım.
Bilerek bakıyorsun.
Evet, baktım.
İki videodur öyle yapıyorsun ya.
Lütfen Pelin'e maşa çıksın dedim ama çıkmadı. Pelin benimki seninkinden daha güzel olduğu için bu bana kaldı.
Tamam. Öteki videoda ben açmıştım zaten.
Şimdi ben sana yardımcı olayım canım benim.
Hayır. Hayır ben kendim yapacağım.
Ben de yardım ederim.
Kendim yapacağım. Hayır. Hayır.
Al tamam al.
Hayır. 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 Benim, benim, benim.
Ben de önceki şeyleri göstereyim arkadaşlar. Önceki videoda açtıklarımızı. Şöyle bir koca ayı çıktı. Koca ayı kutusu çıktı daha doğrusu. İçinde hafıza kartları var. Şöyle bir bileklik çıktı. Ama hiç beğenmedim. Şöyle bir koca ayı, pardon ya, koca ayı nereden oldu bu ya? Şöyle bir maşa çıktı. Bu maşadan çıkmıştı bizde. Bunun dediğim gibi mor olanını bulamıyoruz. Ama bu da çok güzel gerçekten. Şöyle çantası falan var. Şimdi bu çıktı arkadaşlar bana. Şuna çıkmıştı bize daha önce. Şöyle. Şöyle bir kutu içi açılıyor. Evet, şimdi Pelin'e ne çıktı bakıyoruz.
Keşke sarı olanı açsaymışım diyorum.
Keşke sarı olanı açsaymış. <laughs> Aynısı çıktı arkadaşlar.
O da mı? O zaman sana bu çıkmamış.
O çıktı da önceki videoda da bu çıktı yani. Arkadaşlar bu çıktı Pelin'e. Gerçekten hiç güzel değil. İçinde hafıza kartları var. Demin anlattığım gibi. Pelin bunları güzel katlamadığın için açılıyorlar. Tamam Pelin, bu bana kaldı. Benimki daha güzel.
Tamam aç.
Evet, bunu açıyorum.
Ha, izliyoruz.
Bunu hemen açıyorum arkadaşlar.
Keşke açıkta açık.
Ta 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 tam. Ta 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 tam. Böyle renginden anlayabilir miyiz acaba?
Dur o zaman şey yap, bekle. Anne elinin rengi de gözükür şöyle yap. Işığa tut.
<laughs>
<laughs> Bence bunu ekran fotosu yap. Elimle yüzümü kapama. Anne elimle yüzümü kapıyor.
Ama ben yukarı böyle nasıl bakacağım?
Tamam. Tamam. <laughs> Yukarı. Anne ver ben tutayım en iyisi.
Bir şey. Sen tut bence de. Anlamaya çalışalım biz ama görünmüyor ki. Bu ne ya? Bir daha yap bakayım.
Biz ne yapıyoruz?
Ekran fotosu çok güzel oluyormuş. Maşa mı bu acaba?
Al aç şunu. Ay.
Açıyorum arkadaşlar.
Yine mi aynısı?
Bakma, bakma, bakma.
Ay gözüm çarptı.
<laughs>
Ay gözüm kaydı, gördüm.
Arkadaşlar bundan da bize çıkmıştı. Bu da çok sık çıkan bir figür ama güzel bir figür.
Bir tane daha yok mu ya bunlar?
Bir tane değil, birkaç tane var Pelin.
Hayır, koca ayı da. Koca ayı Maşa serisinden bir tane daha alalım. Şimdi markete gidip.
Valla tam 6 tane açtık arkadaşlar ama Maşa'yı bulamadık.
Ben gidip bir tane daha alayım bundan, tamam mı?
Ay hiç gerek yok artık, gıcık oldum zaten.
Yine açalım. Ben o maşayı bulacağım.
Bildiğin gıcık oldum yani.
Ben o maşayı bulacağım.
Şunları alırken de gerçekten Maşa'yı bulacağım ümidiyle almıştım ama bulamadım.
Bu ne ya?
Evet. Bu ne ya? Bunu nereye koyuyoruz? Yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Hadi be. <laughs>
Niye yapamadım ben bunu?
Ben yapayım mı?
Yo, sen bana beceriksiz mi demek istiyorsun? Ha?
Sen de bana yardım ediyorsun. 2 saat sonra. 2 saat sonra.
Ne?
Anons.
Kafayı yedi arkadaşlar. Benim 2 saat sonra diye bağırıp bağırıp duruyor.
<laughs>
Ne olmuş 2 saat sonra?
Yaptım. 2 saat sonra yaptım. <laughs>
Tamam. Anlaşıldı. Aa, göbeğini takamadım.
Ay.
Ya!
5, 4,
Pelin ben bunu niye yapamadım kızım?
18 saat sonra.
Bunu arkadaşlar bakınız, bu tavşan çıktı.
<laughs> Anne altın tak.
Bunu takmışım.
Anne. <laughs>
<laughs> Evet, bu tavşan çıktı arkadaşlar. Altında böyle yeşillikler var.
Havuç.
Şöyle elinde de havucu var.
Havuç şeklinde. Ben bu karakteri de çok seviyorum.
Havucunu koparmış. Evet, bu karakteri ben de çok seviyorum ama bu karakterden var bizde.
Bak bu ne yapıyor biliyor musun? Bu karakter ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Maşa ve Koca Ayı'nın bahçesine girip havuç topluyor.
Ah seni hırsız. Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Maşa onunla arkadaş galiba. Evet. Çünkü eskiden izliyordum, o yüzden galiba diyorum.
Bununla mı arkadaş?
Koca Ayı da onu görünce hemen koşuyor. Ona kızıyor.
Ben hala yapmaya çalışıyorum. Tamam.
Bir arada şey yapmıştı. Koca ayı hastalanmış numarası yapmıştı.
Pelin anlatıyor.
Maşa da buna inanmıştı.
Maşa saf hemen inanıyor.
Maşa çay getir, çay götür, yap, et, ha.
Aa.
Ateşine her şeyi yapıyor.
Aa, yanlış yapmışım. Böyle takılıyormuş arkadaşlar. Bakınız böyle. Tık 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 tık.
Altında. <laughs> Altında.
Aa, şöyle havuç ağzına denk gelecek şekilde arkadaşlar, bakınız. Ya evet.
Aa, gözüme sok, gözüme.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bu videoda da Maşa'yı bulamadık.
Hoşçakalın arkadaşlar.
En güzel iki figürü bulduk.
Bay bay.
Hemen ışınlayalım seni Pelin'cim. Bay bay.
Bir dakika, ben farklı yönden ışınlanabilirim.
Tamam, Pelin farklı yönden ışınlansın. Ben de bunları düzelteyim arkadaşlar.
Allah.
Ne yapıyor bilmiyorum. Aşağılarda jart, curt, sesler, takır tukur.
Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Bay bay.